İş, enerji, güç. Bu kelimeleri her gün ağzımızdan düşürmüyoruz, değil mi? Ama fizikteki anlamları, inanın bana, sizi çok şaşırtabilir. Hadi gelin bu üç temel kavramın arkasındaki bilime bir dalalım ve işin ucunun elektrik faturanıza nasıl dokunduğunu görelim. Hadi işin en başından, en temel kavramlardan biriyle başlayalım. İş. Bakın, günlük hayatta bugün çok işim var deriz ya. İşte bir fizikçinin iş yapıldı demesiyle bunun arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Bu farkı anladığımız an aslında her şey yerli yerine oturacak. Şimdi dürüst olun, işin ne olduğunu bildiğinizi düşünüyorsunuz, değil mi? Yani sonuçta bir çabayı, bir görevi, hatta mesleğimizi anlatmak için kullanıyoruz. Ama fizikte durum çok başka. İşin anlamı o kadar net ve o kadar ölçülebilir ki bir eylemin iş sayılması için sağlaması gereken tek bir altın kural var. İşte size mükemmel bir örnek. Şu forklifte bir bakın. Ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor, paleti yukarı doğru ittiriyor. Ve bu kuvvetin sonucunda ne var? Hareket. Palet yerden yükseliyor. İşte fizik bu kadar basit. Kuvvet ve hareket aynı yönde ise tamamdır, fiziksel anlamda iş yapılmış demektir. Şimdi bir de şöyle bir anı hayal edin. Ağır mağar bir kutuyu kucakladınız ve hiç kıpırdatmadan on dakika boyunca öylece tutuyorsunuz. Ne olur? Kollarınız yanmaya başlar, alnınızdan terler akar, yani kesinlikle bir efor sarf edersiniz. Ama asıl soru şu, bir fizikçinin gözünden baktığımızda gerçekten bir iş yapmış oluyor musunuz? Cevap şaşırtıcı gelebilir ama hayır. Fiziksel anlamda yaptığınız iş kocaman bir sıfır. Neden mi? Çünkü o kutu bir santim bile hareket etmedi. Evet, kaslarınız kasılıp gevşerken biyolojik olarak deli gibi enerji harcıyor olabilirsiniz ama kutunun kendisi yer değiştirmediği için fizik kurallarına göre ortada iş falan yok. İşte en kritik nokta bu. Bizim hissettiğimiz yorgunluk her zaman bilimsel anlamda iş demek değil. Yani özetle kuralımız şu, bir cisme bir kuvvet uyguluyorsunuz ve o cisim sizin ittirdiğiniz yönde hareket ediyor. İşte o zaman iş yapmış olursunuz. Forklift kutuyu yukarı kaldırdı mı? Kaldırdı. Hareket var mı? Var. O zaman iş de var. Siz kutuyu sabit tuttunuz mu? Evet. Hareket var mı? Yok. O zaman iş de yok. Bu kadar net, bu kadar temel. Peki güzel, işin ne olduğunu anladık. Ama bu iş dediğimiz şeyi nasıl ölçüyoruz? Yani fizikçiler bunu rakamlara nasıl döküyor? Aslında formülü, inanın bana, tanımın kendisi kadar basit ve mantıklı. Formülümüz çok basit. W eşittir F çarpı delta X. Yani iş eşittir kuvvet çarpı mesafe. Ne kadar kuvvet uyguladığınızı bunu Newton'la ölçüyoruz ve o cisme ne kadar uzağa ittirdiğinizi bunu da metreyle ölçüyoruz, alıp çarpıyorsunuz. İşte bu kadar. Bulduğunuz sonuç, yani yaptığınız işin miktarı joule birimiyle ifade ediliyor. Bu formülü kafada canlandırmanın harika bir yolu da var, bu grafik. Düşünün, yatay çizgi gittiğiniz mesafeyi, dikey çizgide uyguladığınız kuvveti gösteriyor. Bu ikisinin grafikte kapladığı alan var ya, işte o alan tam olarak yaptığınız işin miktarına eşit. Yani işi sadece bir formül olarak değil, bildiğiniz geometrik bir alan olarak da görebilirsiniz. Bence bu harika bir şey.
Durun, bitmedi. İşin bir de yönü var. Eğer uyguladığınız kuvvet cismin gittiği yönle aynıysa o sisteme enerji veriyorsunuz demektir. Buna pozitif iş diyoruz. Mesela bozulmuş bir arabayı ittirip hızlandırmak gibi. Ama eğer kuvvetiniz sürtünme kuvveti gibi harekete zıt yöndeyse o zaman sistemden enerji çalarsınız. Bu da negatif iş oluyor. Bu ayrım çok önemli çünkü birazdan enerji konusuna girdiğimizde tam olarak buraya bağlanacağız. İşi anladığımıza göre şimdi de onun kankasına yani enerjiye bakalım. Şöyle düşünün, eğer iş marketten bir şey almaksa enerji de o şeyi alabilmek için cebinizdeki paradır. Biri olmadan diğeri anlamsız kalır. Bu benzetme gerçekten çok yerinde. Enerji, bir sistemin ne kadar iş yapabileceğinin potansiyelidir. Arabanızın deposu ne kadar doluysa o kadar uzağa gidebilirsiniz. Yani o kadar çok iş yapabilirsiniz. Enerjiniz yoksa bir kuvvet uygulayıp bir şeyi hareket ettirme kapasiteniz de yoktur. Ve bu ikisi arasındaki o muhteşem ilişkiyi tek bir denklem özetliyor. İş enerji teoremi. W eşittir delta E. Yani yaptığınız net iş bir sistemin enerjisindeki değişime birebir eşittir. Bir cisme iş uyguladığınızda onun enerjisini ya artırırsınız ya da azaltırsınız. Bu kadar basit ama bu kadar derin. Bu evrenin en temel korunum yasalarından birinin kalbinde yatıyor. Şimdiye kadar elimizde iki anahtar kelime vardı, kuvvet ve mesafe. Peki bu denkleme üçüncü bir faktörü yani zamanı eklersek ne olur? Yani bir işi ne kadar hızlı yaptığımızın bir önemi var mı? Bu soruyu cevaplamak için klasik bir düşünce deneyi yapalım mı? Hayal edin, aynı kiloda iki arkadaş var, Kerem ve İrem. Aynı merdivenleri tırmanmak için yarışıyorlar. Tek bir fark var, Kerem tepeye daha hızlı ulaşıyor. Şimdi sıkı durun, soru geliyor. Hangisi daha fazla iş yaptı? Bir düşünün bakalım. Cevap sizi şaşırtabilir. Cevap, ikisi de tıpatıp aynı miktarda iş yaptı. Evet, bu bir tuzak soruydu. Neden mi? E, işin formülünü hatırlayın. Kuvvet çarpı mesafe. E, ikisinin de ağırlığı, yani yer çekimine karşı uyguladıkları kuvvet aynı. Çıktıkları dikey mesafe de aynı. E, o zaman formüle göre yaptıkları işin de tıpatıp aynı olması gerekmez mi? Gerekir. Peki ama bu nasıl olur? Kerem bariz bir şekilde yarışı kazandı. Daha çok yorulduğunu hissetti. Eğer yaptıkları iş aynıysa aralarındaki fark neydi? Yani Kerem'in yarışı kazanmasını sağlayan o fiziksel büyüklüğün adı ne? İşte o farkın adı güç. Güç, bir işin ne kadar sürede yapıldığının, ne kadar hızlı yapıldığının ölçüsüdür. Formülü de bu yüzden çok mantıklı. Yapılan iş bölü zaman. Kerem daha güçlüydü çünkü aynı işi daha kısa sürede bitirdi. Olay bu kadar basit. Ve bu güç birimi yani watt size kesinlikle tanıdık gelmiştir. Çünkü kullandığımız ampullerden tutun da mutfaktaki miksere kadar her cihazın üzerinde yazar. Ve en önemlisi de her ay posta kutumuza düşen o elektrik faturasının anahtarını tam olarak bu kavram oluşturur.
Şimdi gelin bu üç soyut kavramı, iş, enerji ve gücü alıp hepimizin cebini doğrudan etkileyen bir şeye, şu meşhur elektrik faturamıza uygulayalım. Bu basit fizik bilgisiyle o faturayı nasıl okuyacağınızı ve hatta nasıl düşürebileceğinizi gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Şu tabloya bir bakın lütfen. İki farklı ev var, Sibel'in ve Birsen'in. Kullandıkları cihazlar neredeyse aynı, kullanım süreleri de. Ama gün sonundaki toplam enerji tüketimine bir bakar mısınız? Biri on altı, diğeri neredeyse kırk yedi kilowatt saat. Aradaki bu devasa farkın en büyük suçlusu kim? Gözünüze çarpıyor mu? Evet, buzdolabı. Birsen'in eski ve verimsiz buzdolabı tek başına faturayı uçuruyor. Peki o faturada gördüğümüz kilowatt saat ne demek? Aslında çok basit. Kilowatt cihazınızın gücüdür. Yani ne kadar hızlı enerji tükettiğini gösterir. Bunu da saat ile, yani ne kadar süre çalıştırdığınızla çarptığınızda işte o cihazın tükettiği toplam enerjiyi bulursunuz. Elektrik şirketi de sizden tam olarak bu enerjinin bedelini istiyor. Peki bu verimlilik farkı ay sonunda cebe nasıl yansıyor? Kaynak verilerine göre Birsen'in evi, Sibel'in evine göre her ay tam bin üç yüz altmış lira daha fazla ödüyor. Neden? Sadece daha verimsiz, yani daha güçlü ama bu gücü boşa harcayan cihazlar kullandığı için. Bu yılda on altı bin liradan fazla bir fark demek. İnanılmaz. İşte gördünüz, fizikteki güç kavramını anlamak sadece bir okul dersi değil. Bu, doğrudan cebinizdeki parayı kontrol etmenizi sağlayan bir bilgi. Madem ki güçteki bu kadar küçük farklar, maliyette bu kadar büyük farklara yol açabiliyor, o zaman şimdi size soruyorum. Sizin evinizde gizlenen o enerji canavarı hangi cihaz olabilir? Belki de faturanıza bir sonraki bakışınızda bu sorunun cevabını bulmaya çok daha yakın olursunuz.